Amerika'da Biden dönemi resmen başladı. Bundan sonra özellikle Türkiye ile ilişkiler açısından bizi nasıl bir dönem bekliyor? Bu konuyla ilgili özel bir parantez açalım. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan'la buluşalım. Çağrı Bey, hoş geldiniz yayına. Tabii Türkiye ve Amerika ilişkilerinin Biden döneminde nasıl seyredeceği hem siyaseten hem ekonomik ilişkilerin gidişatı açısından en çok merak edilen başlık. Burada hani Obama dönemine geri dönülüyor gibi bazı sinyallerin alındığı yorumları da yapıldı. Örneğin işte siyaseten YPG, PKK'ya yeniden desteğin başlanması, YPG'ye yakın isimlerin atanması, S-400 yaptırımlarının devamı yönünde sinyallerin gelmesi, F-35 projesinden Türkiye'nin dışlanması gibi başlıklar. Siz bu alanlarda neler bekliyorsunuz? Yani nasıl bir dönem olmasını bekliyorsunuz Biden döneminde Türkiye-Amerikan ilişkilerinin?
Biden dönemini genellikle 3. Obama dönemi olarak uzmanlar nitelendiriyorlar. Tabii Obama döneminin ilk 4 yılı Türk-Amerikan ilişkileri için çok da kötü geçen bir dönem değildi. Biliyorsunuz Obama yurt dışındaki ilk ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirmişti ve Türk-Amerikan ilişkilerinde 2003'ten itibaren, 1 Mart tezkeresinden itibaren başlayan o aşağı gidişi aslında tersine çevirmişti. Obama'nın özellikle ikinci döneminde 2012'ye kadar ki 12'den sonraki döneminde ciddi krizler yaşadık. Siz de az önce ifade ettiniz. Özellikle Suriye'de PYD, YPG'ye, PKK'ya verilen destek. Tabii bunların aynı zamanda Trump döneminde de devam etmekte olduğunu, etmiş olduğunu unutmamamız lazım. Yani Obama'nın ikinci döneminde bunlar yapıldı fakat Trump sanki bunlara bir nokta koymuş gibi değil. Bu süreklilik arz eden bir durum. Demek ki Türkiye ile ABD arasında başkanın değişmesine bağımlı olmayan bazı konularda ciddi sıkıntılar var. Bunların başında PKK'ya verilen destek, FETÖ terör örgütünün elebaşının hala ABD'de misafir ediliyor oluşu, FETÖ faaliyetlerine müsaade ediliyor oluşu ve sizin de az önce vurguladığınız gibi S-400 ve F-35 konusu, CAATSA yaptırımları. Bunların hepsi Trump döneminde de devam etti. Hatta CAATSA yaptırımları tamamen Trump döneminde ortaya çıktı. Biden'ın kampanya esnasında dile getirdiği bazı hususlar ve özellikle dışişleri ve güvenlik bürokrasisine ve kabineye atadığı bazı isimler acaba Türk-Amerikan ilişkilerinde önümüzdeki dönemde de benzeri sıkıntılar yaşanır mı sorusunu akla getirdi. Fakat şöyle düşünmek lazım. Her şeyden önce siz çok kapsamlı bir haber sundunuz. Başkan Biden göreve başlar başlamaz her şeyden önce ülke içi bir takım sorunlara endekslendiğini gösterdi. Dünkü açılış konuşmasında da altını çizdiği husus Covid'le mücadele, ekonomik krizle mücadele ve ülkenin içinde bulunduğu siyasi kutuplaşmayı ortadan kaldırmaydı. Yani birlik ve beraberlik konusuna eğileceğini gösteriyor. Bu da şuna aslında bir anlamda imkan veriyor.
İlk 100 gün Amerikan başkanları için de, göreve gelen bütün başkanlar için de çok önemli. Bu 100 gün içerisinde, 3 ay içerisinde Türkiye ile ABD arasında üst düzey bir takım temasların sağlanması durumunda belki de yeni dönemde Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle askeri ve güvenlik ilişkilerinde o Trump döneminde dile getirilen fakat askıda kalan ticari ilişkilerinde yeni bir sayfa açmak mümkün olabilir. Burada da kilit aslında kavram transatlantik ilişkilerin yeniden inşa edilmesi. Trump'ın NATO'ya vurduğu en büyük darbe NATO'nun Avrupalı ortaklarını, özellikle de AB üyesi olan ortaklarını bir anlamda dışlaması, onlarla ABD arasında bir kırgınlığın ortaya çıkmasına yol açmasıydı. Şimdi Biden'ın hem kampanya esnasında hem de dün yine açılış konuşmasında vurguladığı bu transatlantik ilişkileri, ittifaklarla ilişkileri yeniden inşa etme hususu, uluslararası kuruluşlarda ABD'nin rolünü yeniden tanımlama hususu. Türkiye 1952'den beri NATO içerisinde ittifaka en fazla katkı yapan ülkelerden biri ve özellikle de Soğuk Savaş sonrası Sovyetler Birliği Varşova Paktı ortadan kalktıktan sonra NATO'nun alan dışı olarak tabir edilen operasyonlarına en fazla katkı yapan ülkelerin başında geliyor. Ve Biden özellikle Balkanlarda, kendisi biliyorsunuz Bosna'daki soykırımla çok yakından ilgilenmişti. Srebrenica konusunda Bosnalıların yanında durmuştu ve bu dönemde Türkiye'nin Balkanlarda, Bosna'da, Kosova'da, Clinton döneminde NATO içerisinde oynamış olduğu rolün ve getirdiği katkıların farkında. Başkan yardımcısı olarak Obama'nın yanında 8 yıl boyunca bulunurken Türkiye'nin yine Afganistan'da, Somali'de, Afrika Boynuzu bölgesinde ittifaka ne gibi katkılar sağladığının da farkında. Eğer yeniden bir tanımlaması söz konusu olacaksa transatlantik ilişkileri, hem AB dışında kalan ama NATO üyeliği devam eden İngiltere ile hem de AB üyesi olmayan ama NATO'ya büyük katkı sağlayan Türkiye ile yeni bir başlangıç yapma durumunda kalacağını ben düşünüyorum.
Evet.
Ama elbette elbette çok ağır bir yükle başlıyor. CAATSA yaptırımlarını imzaladı Trump, bu orada. Doğu Akdeniz sorunu masa üzerinde duruyor. F-35, S-400 konusunda Amerikan Kongresi'nin geri adım atacağına dair herhangi bir emare yok. Bütün bunların diyalogla aşılabileceği yeni bir döneme giriyoruz, yeni bir başlangıç yapıyoruz gibi düşünüyorum ben.
Çağrı Bey, yeni Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın sözde müttefik açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? İkincisi, ilk buluşmanın Türkiye ile Amerika arasında nerede ve nasıl bir ortamda, bir zeminde gerçekleşmesini bekliyorsunuz?
Türkiye ile ABD arasında evvela tabii ki alt düzey bir takım teknik görüşmeler başlayacaktır. Bu Washington'da olabilir. Türkiye'den bir heyetin gitmesi söz konusu olabilir. Ve bu geçiş dönemi kabinesi artık göreve başladığı için daha evvel herhangi bir randevu vermiyorlardı seçim sonuçlarının ilan edildiği tarihten itibaren. Bu çerçevede Washington'da bir takım görüşmelerin yapılabileceğini ben düşünüyorum. Arkasından da ki yıl içerisinde üst düzeyli bazı görüşmeler söz konusu olacak. Antony Blinken'ın dile getirdiği ittifakımızın niteliğine ilişkin bu ifade aslında ne kadar zor bir dönemde olduğumuzu da gösteriyor. Türkiye ile ABD arasındaki ittifak ilişkisine çeşitli sıfatlar yıllar boyunca eklendi. Buna doğrudan ittifak diyenler oldu. Stratejik ittifak diyenler oldu. Stratejik ortaklık diyenler oldu. Sadece ortaklık diyenler oldu. Obama da model ortaklık diye tam olarak ne anlama geldiğini kimsenin bilmediği bir kavram ortaya atmıştı. Bugün de sözde ittifak diyor. Niye sözde ittifak diyor? Çünkü müttefiklik ilişkisinin şu anda çok ciddi bir takım krizlerden geçtiğinin de Antony Blinken da farkında, bizler de farkındayız. Bizler de zaman zaman en üst düzeyde ABD için sözde müttefik ifadesini kullandık. Gazetelerde yer aldı bu. Niye bunu söyledik? Madem bizim müttefikimiz niye PKK'ya destek veriyor? Madem bizim müttefikimiz niçin FETÖ elebaşını Amerika'da bulundurmaya devam ediyor? Madem bizim müttefikimiz niçin bize yaptırım uyguluyor? Yani NATO tarihinde herhangi bir müttefikin başka bir müttefik ülkeye CAATSA yaptırımları gibi bazı yaptırımlar uygulaması söz konusu değil. Dolayısıyla aslında Blinken her iki taraf için de gerçek olan bir hususu dile getiriyor. Bu ittifak ilişkisinin tekrar bir güven tazelemeye ihtiyacı bulunduğunu söylemeye çalışıyor şeklinde yorumluyorum ben. Nasıl bizler onlar için sözde müttefik diyorsak onlar da kendi beklentileri açısından bu ifadeyi kullanıyorlar. Buna başka bir anlam yüklemek gerektiğini düşünmüyorum ama bu ittifak ilişkisi eğer devam edecekse acilen tazelenmesi gerektiğine dair bir gündemimiz olduğunun altını da çizmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Aslında tabii 2020 bir dönüm noktası oldu. Yani Covid-19 salgınıyla birlikte dünya değişti, iş yapış şekilleri değişti, siyaset belki yeniden şekillenecek. Böyle bir dönemde Amerika'da da bir başkan değişikliği söz konusu. Bu yeni dünya düzeninde Türkiye'nin kendini siyaseten konumlandırması nasıl söz konusu olabilir? Bir yandan Rusya ile yakın ilişkiler, bir yandan Amerika ile zorda giden ama onarılma isteği devam eden bir süreç. Bir yandan Avrupa Birliği ile yeniden işte hareketlendirilmek istenen bir ilişki süreci, jeopolitik riskler. Yani böyle büyük resme baktığınız zaman Türkiye'nin kendini nasıl konumlandırması gerektiğini söylersiniz?
Türkiye'nin özellikle 15 Temmuz 2016'dan sonra 3 seviyede dünyada kendisini konumlandırmaya dönük çok önemli adımlar attığını gördük. Bir tanesi bölgesel düzey, yani yakın çevremizde, komşularımızda olan konulara ilişkin yaklaşımımız. Bunların başında da tabii ki terörle mücadele, Türkiye'nin milli birlik ve bütünlüğünü, toprak bütünlüğünü tehdit eden terör belasıyla mücadele geliyor. 2016'dan itibaren arka arkaya yapmış olduğumuz 4 askeri operasyonla bugün hem IŞİD'in hem de PKK-PYD'nin büyük ölçüde Türkiye için bir tehdit olması ortadan kaldırıldı ve bu terör koridoru hayali büyük ölçüde yok edildi. Arkası da gelecek. Sayın Akar'ın Irak'a yaptığı ziyaret aslında büyük ölçüde Irak'la birlikte belki de hareket ederek bu sorunu ortadan kaldırmak için adımlar atılabileceğini gösteriyor. Diğer taraftan ikinci seviyede Türkiye biraz daha ötede kendi sınırlarını, hem deniz sınırlarını hem güvenlik sınırlarını güvenlik altına alacak bir takım adımlar attı. Libya ile yapmış olduğumuz anlaşmayla bizim Doğu Akdeniz'deki deniz sınırımız büyük ölçüde belirginleşti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yakın işbirliği içerisine girdik. Doğu Akdeniz'de arama faaliyetlerimiz ve sondaj faaliyetlerimiz devam ediyor. Bir de Türkiye'nin küresel ölçekte attığı bazı adımlar var. Burada da dünyadaki güç mücadelesinin taraflarıyla sürdürdüğü hem güvenlik anlamında, askeri anlamda hem de ekonomik anlamda, siyasi anlamda bir takım çok önemli ilişkiler mevcut. Türkiye bulunduğu coğrafya itibariyle herhangi bir ülkeyle körü körüne bir ilişki içerisine girme modelinden çok uzak bir ülke. Zaten günümüzün uluslararası şartları da bunu gerektirmiyor. Artık iki kutuplu dünya düzeninin olduğu, dünyanın ideolojik kalıplarla ikiye bölündüğü bir dönemi yaşamıyoruz. Biz bunu ABD-Kuzey Kore ilişkilerinde de gördük. Şimdi Biden'ın dillendirdiği şekilde belki de önümüzdeki günlerde ABD-İran ilişkilerinde de göreceğiz. İsrail'in Arap komşularıyla olan ilişkilerinde görüyoruz. Veyahut Avrupa Birliği ülkelerinin Rusya ile ilişkilerinde görüyoruz. Yan yana sıraladığınız zaman pek çok sorun olabilir ama aynı zamanda ülkeler arasında işbirliği imkanları da oluşabilir. Bu Türkiye ile ABD arasındaki, Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler içinde mevcut. Yani eğer tabloyu net bir şekilde koyarsak ortaya, Türkiye'nin Rusya ile Suriye'de, Libya'da, Kırım meselesinde bir takım anlaşmazlıklar yaşarken aynı zamanda hava savunma sistemleri alımında, nükleer santral inşasında, doğalgaz konusunda, müteahhitlik konusunda, turizm konusunda da yakın işbirliği olduğunu gözlemlemekteyiz. Dolayısıyla Türkiye kendisini Batı içerisinde konumlandıran NATO müttefiki, Transatlantik ilişkilere önem veren, Avrupa Birliği ile ilişkilerin Türkiye'nin hak ettiği, 1963'ten beri ortağı olduğu bu organizasyon içerisinde kendisine verilen taahhütlerin tutulduğunu gördüğü bir düzeye taşınması için adımlar atacağı, fakat aynı zamanda hiçbir şekilde kendi güvenliğine dönük tehditlere de taviz vermeyeceği bir takım adımlar atacağını düşünüyoruz. Bu çerçevede elbette ekonomi çok önemli. Türkiye'nin dünyada yaşanmakta olan küresel ekonomik kriz, pandemiyle hız kazanan bu kriz içerisinde kendisini konumlandırırken batılı müttefikleriyle ilişkilerini daha da güçlendirecek adımlar attığı bir döneme girdiğini de bu yıl başından itibaren şahit olmaktayız. Ama bir virgül koyup şunu söyleyeyim. Türkiye bunları yaparken muhataplarının da aynı iyi niyet ve çıkar ortaklığı temelli yaklaşım içerisinde adımlar atmasını da beklediğimizi herhalde ifade etmeliyiz. Yani siz bütün iyi niyetinizle Avrupa Birliği ve ABD ile yeniden ilişkilere bir çeşitlilik, bir hız kazandırmak için adımlar atarken muhataplarınız şayet eski anlayışlarıyla devam ederlerse kuşkusuz burada herhangi bir pozitif ivme kazanmamız mümkün olmaz diye düşünüyorum.
Çağrı Bey, son olarak siz hani ilk temasın heyetler arası görüşmelerle, ziyaretlerle başlayabileceğini söylediniz ama iki liderin ilk temasının nerede ve nasıl gerçekleşmesini, nasıl bir havada gerçekleşmesini beklersiniz?
Açıkçası bunu tahmin etmek çok güç. Çünkü az önce ifade ettim. Biden'ın önceliği şu anda ülke içi gelişmeler. Biden'ın ilk yurt dışı ziyaretini nereye yapacağını, ne zaman yapacağını da aslında merakla bekliyoruz. Bu ziyaret hemen gerçekleşebilecek mi? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri başkanlarının ilk ziyaretleri genellikle dış politikalarının yönelimini de belirliyor. Bunu bir Latin Amerika ülkesine mi yapacak? İşte komşusu Meksika'yı mı ziyaret edecek? Kanada'ya mı gidecek? Yoksa bir Avrupa ülkesine mi? Yoksa Obama'nın yaptığı gibi işte Türkiye'ye mi gelecek? Bir Orta Doğu ülkesine mi arkasından gidecek? Bunları merakla bekliyoruz. Ama açıkçası ben en erken bunun, eğer pandemi koşulları da ortadan kalkarsa, Eylül 2021'de yapılacak olan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu sırasında olabileceğini, bir ülkesel resmi ziyaretin 2021 başında Eylül'e kadar Biden'ın kendi gündemi sebebiyle çok mümkün olmayacağını düşünüyorum.
Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan efendim, çok teşekkürler.